Ee ne yaptın? Öğrenebildin mi peki?
kırk takla attım ama öğrendim.
Aferin sana. Ee?
Bak saat üç gibi annesi gidiyormuş, saat üç buçuk gibi de babası geliyormuş. Yani yarım saatlik falan bir ara var.
Tamam. Yarım saat bana yeter de artar bile.
Yalnız bak sana bir şey söyleyeyim. Çok sıkı tedbir almışlar. Orada bir tane hemşire var, görsem böyle Nazi subayı gibiydi ya. Ben de dedim ki yoğun bakım hastalarıyla ilgili işte araştırma yapacağız dedim.
Süpersin Özgür. O zaman hemen harekete geçmemiz lazım. Gözde'nin annesinin gitmesine tam on beş dakika var.
Ya hadi o zaman yürü.
Pardon, Hande'ydi değil mi?
Evet de siz kimsiniz?
Ee, ben Melih'in bir tanıdığıyım da.
Melih'in mi?
Evet, aslında sizinle daha önce hiç tanışmadık ama ben sizin adınızı çok duydum.
Adımı mı duydunuz? Nasıl yani?
Aslında hiç içinde olmak istemediğim bir durum yüzünden. Ama Melih size bir şey olmuş olmasından çok korkuyor.
Anlamadım.
Haklısınız, ben de anlamıyorum zaten. Ya, İşin aslı şu ki Melih her yerde yana döne sizi arıyor.
Öyle mi?
Evet, yani aslında Melih'i çok iyi tanımam ama size değer verdiği her halinden belli. Eğer iyi olduğunuzu ona da söylerseniz çok mutlu olacaktır eminim.
Bakın size teşekkür ederim ama durum biraz karışık. Lütfen siz de ona beni gördüğünüzü söylemeyin. İyi günler.
Ne demek hala bulamadım? Lan! Bu kadar saat bir tek okul mu aradın? Moda kafeye baktın mı? Anladım, varmak üzeresin. Tamam. Varınca beni mutlaka ara, tamam mı? Haber bekliyorum senden. Hadi çabuk ol.
Bu oyunlar bana sökmez artık. Git başkasını oyna.
Oyun değil Ozan. Olacakları söylüyorum. Senin nelerin beklediğini. Ben seni bu kadar severken, senin için bu kadar savaşırken... bana bu kadar acımasız davrandığın için neler yaşayacağını anlatıyorum.
Oğlum sen işine baksana. Sana ne yengenin evine söylediğinden? Pelin diye bir arkadaşıma gidiyorum demiş. Hı hı. Ne? Dershanede mi? Tamam. Tamam oğlum bak. Hemen oraya git, tamam mı? Hemen gidince de bana haber ver. Hadi koçum, göreyim seni. Hadi. En iyisi Elif'in yanına gitmek. Bunun ne yapacağı, ne edeceği belli olmaz. Anacığım! Çıkıyorum ben, tamam mı?
Yavrum nereye gidiyorsun? Allah'ını seversen bir doktor bulsun ama ateşler içinde yanıyor.
İlk önce sen git. Ailesi seni nasıl olsa tanımıyor, tamam mı? Daha sonra çıktıklarından emin olunca bana haber verirsin.
Anlaştık.
Ya bu olaylar da patlak verecek zamanı buldu. Doğru düzgün finallere çalışamadık bile.
Evet ama pes etmek yok. Finallere kadar hepsini çalışıp vereceğiz, tamam mı?
Tamam. Ya Deniz, sende şu biyofizik notları var mı?
Var galiba canım, bakayım yanımda mı?
Bu ne Deniz?
Ha, bu burs belgesi. Amerika'da bir hastane birinci sınıf öğrencilerine burslu staj imkanı veriyormuş.
Sahi mi?
Evet, belki başvurabilirim, bilmiyorum.
E, ne kadar sürüyormuş bu staj?
Sanırım bir sene. Selçuk Hoca daha detay vermedi. Ama konuşacağız bugün onunla. Hatta hemen gidip konuşsam daha iyi olur.
İyi, peki. Ben de fotokopi odasına uğrayayım da şu biyofizik notlarını alayım.
Tamam canım.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Banu, sana tekrar söyleyeceğim.
Evet.
Benden uzak dur.
Ozan, benden uzak dur deme. Bana seni sevmiyorum, seni kıskanmayacağım de.
Banu.
İyi düşün Ozan. Banu Türkoğlu geri dönüyor. Çok az kaldı.
Kıza bak ya. Nasıl da kendinden emin. Allah kahretsin, ben de onu bu yüzden seviyorum.
Kızım, sen niye evdesin? Dershanen yok mu bugün?
Yok.
<laughs> Allah Allah. Ee, bu ne hal peki? Hasta mısın yoksa?
Hayır anne, değilim.
Pelin'cim, Zafer gelmeyecek miydi bugün?
Gelecekti ama...
Ama ne? Pelin, hayatın ilk defa bu çocuk sayesinde düzene girdi. Onu kıracak bir şey yapma, olur mu?
Anne, Zafer...
Merhaba İkbal teyze.
İyi insan da lafın üstüne gelirmiş. Hoş geldin Zafer'cim.
Hoş bulduk.
Gelsene.
Zafer?
Alo. Ee, iyi günler. Ben Celal Demirhan. Ee, kredi başvurumun neticesi için aramıştım.
Hemen bakıyorum Celal Bey. Celal Bey, üzülerek başvurunuzun reddedildiğini söylemek istiyorum.
Ee, neden ama bütün gereklilikleri yerine getirdiğimi sanıyorum.
Referans verecek kişi olarak patronunuz Mustafa Sezginer'i göstermişsiniz, değil mi?
Ee, evet.
Onu aradığımızda artık birlikte çalışmadığını söyledi ve referansı geri çekti. Üzgünüm.
Ee, birlikte çalışmıyoruz ama başka yerlerle görüşüyorum. Ee, yeniden iş bulmam an meselesi.
Üzgünüm Celal Bey ama şu anki durumda size kredi vermemiz mümkün değil.
Efendim? Berna mı? Gönderin kızım.
Merhaba Mustafa.
Berna, seni tekrar burada görmek ne büyük şeref. Otur lütfen.
Aslında fazla kalmayacağım. Kusura bakma, seni de rahatsız ettim ama... Sinirlerim çok bozuk.
Ne demek canım? Rica ederim. Bunu duymamış olayım. Seni mutsuz eden her neyse istediğin an ortadan kaldırabilirim. Bunu biliyorsun değil mi?
Biliyorum, sağ ol. Şu ihbarname bardağı taşıran son damla oldu. Ben senin önerdiğin boşanma avukatının kartını almaya geldim. Kararlıyım. Boşanacağım Celal'den.
Hadi be Özgür. Hadi.
Merhaba, ben Selçuk Hoca'ya bakmıştım.
Selçuk Hoca üçüncü katta. Yoğun bakım ünitesinin orada.
Peki, teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Teşekkürler, görüşürüz.
Yesene Zafer'cim. Hacer Hanım senin için yaptı.
Teşekkürler, sağ olun.
Biz de az önce Pelin'le senden bahsediyorduk. Benim haylaz kızımı nasıl yola getirdiğinden konuşuyorduk. Öyle değil mi Pelin'cim?
Evet öyle.
Estağfurullah.
Yalnız bu ara evde göremedim ben seni. Dersleri mi aksattınız yoksa ben mi evde değildim?
Yok anneciğim, şey...
Ya biz dersleri aksatmadık. Aslında ben de tam bu konuyu konuşmak için gelmiştim size.
Nasıl yani?
Ben dersleri bırakmak zorundayım İkbal teyze. Yani artık Pelin'e ders veremeyeceğim.
Ne?
Nereden çıktı şimdi bu? Neden bırakıyorsun dersleri?
Kişisel sebeplerden dolayı diyelim.
Ama hiç olmadı bu şimdi. Yani kişisel sebepler de neyin nesi Zafer'cim? Yoksa Pelin'in seni kıracak bir davranışı mı oldu?
Aslında...
Baba. Ne olursun baba.
Sunam. Yavrum ben buradayım.
Nesi var sizce?
Bazen üzüntü, sıkıntı ve stres durumlarında bünye zayıflar. Belli ki hastamızın direnci düşmüş. Siz bu ilaçları alın, kullanın, soğuk kompres uygulayın. Tahliller için yarın görüşürüz.
Sağ olun, ayağınıza sağlık.
Çok geçmiş olsun.
Anacığım dur sen. Ben hallederim.
Çok geçmiş olsun.
Ayağınıza sağlık. Sunam.
Anacığım, ben çıksam olur mu? Biraz işim var da.
Yavrum, gözünü seveyim gitme, beni yalnız bırakma.
Tamam, tamam anacığım. Hiçbir yere gitmiyorum, sen merak etme. Buradayım, tamam mı?
Özgür halledemedi herhalde. En iyisi gidip kendim bakayım. Özgür! Oğlum neredesin? Seni bekliyorum.
Ancak abi o da şu anda boş.
Tamam, ben hemen bir gidip bakayım o zaman.
Mert, bak emin misin Gözde'yi görmek istediğinden? Çünkü Gözde'nin ailesi seni görürse hiç iyi olmaz. Kızımıza zarar vermek için geldi diye şikayetçi bile olabilirler.
Özgür bak ben her şeyi göze aldım. Ne olursa olsun göreceğim Gözde'yi.
Gelmeyecek galiba.
Kafamın içinde tilkiler
birbirine
Mert. Dikkatli ol.
Sıkıldım yine rutinlerden, gelme üstüme bilmem neden. Yoruldum yine bu hallerden, böyleyim ben bilmem neden. Vur kafama sen vur kafama, vur kafama sen vur kafama, vur kafama sen vur
Pardon. Avukat Yaşar Yalçınkaya'ya bakmıştım. Bugün duruşması vardı da. Nerede bulabilirim kendisini? Duruşma salonu üst katta. Yukarıda bulursun. Sağ ol.
Her şey nasıl da bir anda böyle oldu? Hangimiz hak ettik ki böyle bir şeyi? Her şey nasıl da darmadağın oldu?
Efendim Mehveş.
Özgür, hiç uzatmayacağım. Sence bizim ilişkimiz nasıl bir ilişki? Nereye gidiyor yani?
Bu ne demek şimdi? Nereden çıktı şimdi bu Mehveş?
Gözde, ben kendimi çok kötü hissediyorum. Cevaplarını bilmediğim o kadar çok soru var ki.
Evet Zafer'cim. Pelin'in seni kıracak bir davranışı mı oldu? Olduysa söyle lütfen.
Yok. Durumun Pelin'le bir ilgisi yok. Dediğim gibi kişisel sebeplerden dolayı bırakıyorum dersleri.
Ama hiç olmadı böyle. Seni kararından vazgeçirebileceğimiz hiçbir şey yok mu?
Evet Zafer, ben de hiç istemiyorum dersleri bırakmanı.
Maalesef yapabileceğiniz pek bir şey yok İkbal teyze. Ben kararımı verdim. Şu an burada söyleyemeyeceğim sebeplerden dolayı bırakmak zorundayım. İlla bir sebep göstermem gerekiyorsa Değer çatışması diyebiliriz buna.
Vallahi hiçbir şey anlamadım ben bu işten.
İnanın böyle olmak zorunda. Bahri Hoca'nın ve sizin benim üstümde çok emeğiniz var. Her şey için çok teşekkür ederim.
Rica ederim, asıl biz sana teşekkür ederiz. İnan hala şaşkınlık içerisindeyim. Bahri de duyunca çok üzülecek bu duruma.
Kendisine durumu artık siz anlatırsınız. Ben müsaadenizi isteyeyim. Tekrar teşekkürler her şey için. Umarım başka bir zamanda başka şartlar altında görüşürüz.
İnşallah. Sana hayatında başarılar diliyorum.
Sağ olun, hoşça kalın.
Tamam. Anladım, bulamadın. Sen zaten şimdi Konutkent'e gidiyorsun, tamam mı? Hı hı. Sedef ablanın evine. Kapısında nöbet tutacaksın. Bak, Banu falan gelirse sakın içeri sokma. Tamam mı? Bunu da yapabilirsin herhalde, değil mi? Heh. Tamam o zaman. Hadi haber bekliyorum senden. Hadi.
Fuat! Fuat bakar mısın oğlum?
Tamam anacığım, geliyorum hemen.
Fuat! Fuat yetiş oğlum!
Tamam anacığım, geldim, bekle.
Evet Sedef Hanım. Buldum işte seni. Büyük buluşma için hazırız. Hadi bakalım.
Ya hale bak. Resmen kayboldum ha. Labirentteki fare gibi dolanıp duruyoruz. Aşağıdaki adam bir kat üstte demedi mi? Evet. E nerede bu duruşma salonu? Hande?
Affedersiniz. Selçuk Hoca'yı gördünüz mü acaba?
Yoğun bakıma geçti sanırım.
Teşekkür ederim, kolay gelsin.
Sağ olun, rica ederim.
Keşke her şey başka türlü olsaydı Gözde. Keşke şu anda burada böyle yatıyor olmasaydım.
Biliyor musun? Bazen soruyorum kendime. Acaba hata bende mi diye. Hepimizin hayatını mahvettim. Deniz'in, senin. Aslında üçümüz de aynı durumdayız. Nefes alıyoruz. Ama yaşamıyoruz. Hayat ne garip değil mi? Tam bitti derken yeniden başlıyor. Tam yeniden başlıyor derken birden her şey tepetaklak. Gözde, ne olur hayata karşı biraz diren. Yeni bir hayata başla. Gözde, işte yeniden hayata döndün. Hayata döndün işte. Şükürler olsun sana Allah'ım. Beni yeniden hayata döndürdüğün için sana binlerce kez teşekkür ediyorum.